Herkese merhabalar. Bugün sizlere bu videomuzda Google Online anketlerden elde ettiğimiz verilerin Excel'den S P S S aktarılmasını anlatacağım. Öncelikle deneme amaçlı oluşturduğumuz anket formumuza ulaşalım. Evet, formumuz deneme amaçlı burada oluşturduğumuz formdur. Hemen yanıtlar kısmını açıyoruz. Buradan indireceğimiz tabloyu açıyoruz. Evet, bu bizim Google üzerindeki Excel formumuz. Bunu dosya olarak indir deyip kaydediyoruz. Masa üstüne atabiliriz. Ardından masa üstündeki Excel dosyamızı açıyoruz. Ve üzerinde birkaç değişiklik yaptıktan sonra S P S S olarak açmaya çalışacağız. Evet, öncelikle buradaki zaman damgasını silebiliriz. Buna gerek yok. Burada cinsiyet, yaş, grup, ilaç, ön test, son test diye oluşturulan bir, e, veriler var. E, bizim S P S S attığımızda kadın, erkek cinsiyet kodlaması böyle geçecektir ama string olarak geçecektir. Biz kadınlara bir, erkeklere iki diye kodlarsak aslında S P S S'de bizim için daha rahat olacaktır. Hemen şuradan bul ve değiştirden şöyle yapabiliriz. Kadın yeni değer bir. Evet. Ardından erkek yeni değer iki. Tümünü değiştiriyoruz. Evet. Yaşla ilgili bir değişiklik yapmıyoruz. Burada grup olarak kontrol ve deney grupları var. Kontrol grubuna bir yapalım. Topluca seçip hepsine bir yapabiliriz. Şöyle. Evet. Bu şekilde bir yapabiliriz. Deney grubunda iki yapabiliriz.
Bu şekilde. Burada diğer bir değiştireceğimiz nokta aslında ilaçları değiştirebiliriz. Ee, şöyle ki e, beş, on, on beş ve yirmi miligramlık ilaçlar yer almakta. Bunun kodlamasını şu anda yapabiliriz, S P S S'de yapabiliriz. Eğer şu an yapacaksak beş miligram bizim için şuradan hemen yine bul ve seçten yapalım. Tümünü değiştir. Tamam. Bu şekilde. on beş miligram değerini iki yap, bir yaptık. bir yapmayıp beş, on, on beş, yirmi olduğu için on beş üç yapalım. Ardından beş miligram bir olsun. Ardından ve son olarak da yirmi miligram dört olsun. Evet, bu şekilde değiştirmiş oluyoruz. Bunu bu şekilde kaydettikten sonra kapatıyoruz ve S P S S'imize gelip buradan Open Data diyoruz. Masa üstüne geliyoruz. Masa üstünde şu anda Excel dosyasını görmüyoruz. Şuradaki file tipini değiştirip Excel seçiyoruz ve burada görmüş oluyoruz. OK diyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi cinsiyet, yaş, grup, ilaç, ön test ve son test değişkenleri karşımızda. Şimdi burada biz değişiklik yapmıştık. Burada tekrardan Excel'de yapmış olduğumuz değişikliği S P S S'te tanımlamalarını yapabiliriz. Variable'e geçiyoruz. Hemen cinsiyetimize değer atıyoruz. bir kadın, iki erkek. OK. Yaşla ilgili bir değişiklik yapmıyoruz. Grupla ilgili bir kontrol, iki deney. İlaç. Burada dört kategori vardı. bir beş miligram, iki on miligram, üç, on beş miligram ve son olarak dört, yirmi miligram olarak ekliyoruz. Bu şekilde ardından data view'e geldiğimizde burada görmüş oluyoruz cinsiyet, grup ve ilaç kısımlarını. Buradan da yine etiketimizi, label değişkenlerimizi görebiliriz değiştirmeyi. Evet, bu videomuz bu kadar. Herkese iyi günler dilerim.